Şimdi lipödem toplumda %11 kadını etkileyen bir durum demiştik. Genellikle beraberinde obezite de olabiliyor. Beraberinde kilo artışı da olduğu zaman lipödem bölgelerindeki rahatsızlıklar daha çok artıyor. Ağrı daha çok artıyor. Bir takım eklemlere binen yük arttığı için orada deformiteler de daha çok artıyor. Lipödem tiplerinden bahsedersek çoğunlukla klasik tip belden aşağı, işte üst bacak, alt bacak, kalçayı tutan tiptir. Santral tipte alt bacak normaldir. Üst bacak kalça bölgesi tutulmuştur. Bir başka tipte yine belden aşağı bölge kalça dahil tutulurken bunlara kollar eklenir. Bir de bir başka tipte sadece alt bacağı tutan tiptir. Böyle tiplendirme yapılmış. Evrelemeye geçtiğimizde evre 1'de sadece bir kalın bacak görüntüsü söz konusudur belden aşağı bölgede. İkinci evreye geçtiğimizde bu bacaklardaki şişlik ve gerginlik daha fazladır. Bilek bölgesinde böyle hafif yığılmalar oluşmaya başlıyor. Üçüncü tipte bu gerginlik ve sertlikler, nodüller, ağrılı nodüller çok daha fazla, deri çok sert, pütürlü, deride incelme, morarmalar fazla, torbalanmalar oluyor. Özellikle uyluk içinde, diz çevresinde böyle torba gibi yağ kitleleri oluşuyor. Bu arada bu üç tipte de ayak bileği, ayağın üzerinde herhangi bir şişme yok. Ayak üzerinde şişme olması lenf dolaşımı bozukluğu anlamına gelir. Lipödemde ilk evrelerde lenf dolaşımı bozukluğu yoktur. Zaten bu ayırıcı tanıda kullanılan bir özelliktir. Evre 4'te ise artık iyice kitle şeklinde dokularda artış artmıştır. Deformiteler, işte mesela X bacak, işte ayak bileğinde lateral dışa doğru yer değiştirme, düz ayak tabanı, yine bel bölgesinde lordoz, yani öne doğru belin eğilmesi, omuz bölgesinde, boyun bölgesinde düzleşme gibi ortopedik problemler oluşmuştur. Beraberinde biraz obezite de olabilir ve lenf dolaşımı da bozulabilir. Böylece ayak sırtında da ödem oluşabilir.